Değerli izleyenler, bu haftaki videomuza da hoş geldiniz. Ee, evet kıymetli izleyenler, sokağa çıkma kısıtlamaları hafta sonu e, devam ediyor. E, aşıdan bazı güzel haberler var. Umarım biraz daha sabrettikten sonra e, bu zor hastalık düşme trendine e, girecektir diye ümit ediyoruz, dua ediyoruz. Hazır evdeyken bu hafta videomuza çok kıymetli bir ismi konuk etmek istedik. Yani maneviyatını konuk etmek istedik. Ee, bir sevdalı yürek, bir coşkun yürek, bir adanmış ruh, hürriyet sevdalısı, vatanperver, vatan şairimiz Namık Kemal'i konuk edeceğiz. Ee, ben bu durumdan dolayı çayımı elime alamıyorum. Eğer sizin çaylarınız hazırsa haydi başlayalım. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de eserleriyle ve hayatıyla etkileyen Namık Kemal bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da doğdu. Babası Yenişehirli Mustafa Efendi, annesi ise Arnavut e, Fatma Zehra hanımefendiydi. Türk milliyetçiliğine ilham kaynağı olan Genç Osmanlı Hareketi üyesi olan Namık Kemal, yurtseverlik, hürriyet ve millet kavramlarına bağlı bir tanzimat aydınıydı. Türk edebiyatına da vatan ve hürriyet şairi olarak damgasını vurdu. Daha sekiz yaşındayken annesini kaybeden Namık Kemal'in hayatı, e, çocukluğu daha doğrusu, o yıllarda Tekirdağ'da e, Sancak Beyliği'nde vali yardımcısı konumunda olan Abdüllatif Paşa, yani dedesi Abdüllatif Paşa'nın yanında geçti. Dedesinin memuriyetinden dolayı farklı kentlerde hayat sürmek zorunda olan Namık Kemal e, bu sebepten dolayı tahsil hayatını e, ta- tamamlayamadı. Kendi kendini yetiştirmek zorunda kaldı. Dedesinin İstanbul'daki görevi nedeniyle üç ay Beyazıt Rüştiyesi, dokuz ay ise Valide Mektebi'nde okuyan Namık Kemal, Abdüllatif Paşa'nın Kars'a mutasarrıf olarak atanması sebebiyle bir buçuk yıl bu şehirde yaşadı. bin sekiz yüz elli dört yılında İstanbul'a dönen Namık Kemal'in o dönemdeki izlenimleri onun gelecek dönemdeki tiyatro eserleri için ilham kaynağı oldu. Bir gün evlerini ziyarete gelen dedesinin arkadaşı binbaşı şair Eşref Bey, Mehmet Kemal'in şiirlerini dinledikten sonra ona katip anlamına gelen Namık ismini verdi.
Daha sonra Namık Kemal de dedesi gibi memuriyete başladı. Babı Ali de e, tercüme odasında ilk iş hayatına stajyer olarak girmiş oldu. İlerleyen dönemde gümrük kaleminde başlayan Namık Kemal e, bu süre zarfında Koca Mustafa Paşa'daki evinde yaşamaya başladı. Edebiyatta batılaşmanın ilk adımlarını atan e, şair İbrahim Şinasi ile tanışması onun edebiyata bakışını tamamen değiştirdi ve Namık Kemal'in ufku artık başka yöne doğru yönelmiş oldu. Batı edebiyatını öğrendi, ilgisi nesre yöneldi. Bununla beraber tarih ve hukuk alanlarında da kendini geliştirmeye başladı. Ve ilk defa Şinasi'den öğrendiği hak, hürriyet, millet, millet meclisi gibi kelimeler Namık Kemal'in e, vücuduna, ruhuna yerleşti ve bir hayat tarzı oldu. Hak, hürriyet, millet deyince haydi bir de buna müsavatı ekleyelim. Buradan da bütün İttihatçılara selam olsun. Namık Kemal bin sekiz yüz altmış beşte Fransa'ya giden Şinasi'nin kendine bıraktığı Tasvir-i Efkar gazetesini çıkarmaya başladı. Aynı dönemde İttifak-ı Hakimiyet adlı gizli bir derneğin kurucusu da oldu. Derneğin amacı olan anayasanın hazırlanması ve parlamenter bir yönetim sisteminin kurulmasının ateşli bir taraftarı oldu. Çıkardığı gazetede bu ateşli taraftarlığını sürdürdüğü ve e, bu tarzda yazılar kaleme aldığı için Namık Kemal Erzurum'a atandı. İstanbul'dan Erzurum'a gitmesi istendi. Ne var ki Namık Kemal bunu kabul etmek yerine e, Ziya Paşa ile beraber Fransa'ya gitti. Ancak Fransa'daki misafirliği çok uzun sürmedi. Çünkü e, dönemin padişahı Abdülaziz'in e, Paris'te bir sergiyi ziyaret etmesi üzerine Fransız hükümeti de e, genç Osmanlıların ülkeyi terk etmesini istedi. Hürriyetperverlerin kanı kaynar. Tabii ki e, Namık Kemal bu durumdan dolayı sinmedi. Londra'ya gitti. Muhalefetini Londra'da devam etti ve Hürriyet gazetesini çıkarmaya başladı. Yıl bin sekiz yüz yetmişe geldiğinde e, Ali Paşa tarafından, Sadrazam Ali Paşa tarafından Namık Kemal affedildi. E, siyasetten uzak durması şartıyla e, Türkiye'ye, ülkeye gelmesi kabul edildi ve Namık Kemal'in de vatan hasreti bunun sonucunda bitti. E, Namık Kemal ama bu sıra, bu süre zarfında boş durmadı. E, takma bir isimle, farklı bir isimle e, Diyojen adlı mizah gazetesinde yazılar yazmaya devam etti.
Bir mizah gazetesinde sahte bir isimle muhalefet yapmakla yetinemeyen Namık Kemal çok kısa bir süre sonra e, tekrardan gazete çıkarmaya başladı ve gazetesinin ismi de İbret Gazetesi oldu. Gazetesindeki eleştirel yazılarından dolayı gazete sık sık ceza aldı ve sonunda da tamamen kapandı. Bunun üzerine de Namık Kemal Gelibolu'na sürüldü. Fakat kısa bir süre içinde Gelibolu'ya yaptıklarından dolayı halk tarafından Namık Kemal çok benimsendi. Ee, ancak muhalif biri olduğu için bu hükümeti, daha doğrusu o dönemki padişah yönetimini rahatsız etti ve Namık Kemal buradan da görevden alındı. Görevden alınma sebebi de çok komikti. Ee, o zaman kasabada e, kuduz hakimdi. Maalesef ki kuduz salgını vardı. Namık Kemal de kuduz olan köpekleri toplatıp şehrin dışına yollatıyordu. E, Namık Kemal bir hayvan düşmanı olarak belirlenip e, köpekleri alıp da yolladığı için komik, trajikomik bir şekilde bu görevden de alınıp yeniden sürüldü. Görevden alınması üzerine bin sekiz yüz yetmiş iki yılında tekrardan İstanbul'a geri döndü Namık Kemal. Fakat Namık Kemal'in geri dönüşü her seferkinden farklıydı. Çünkü bir kahraman gibi karşılandı. Yazdığı Vatan yahut Silistre eseri bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Gedikpaşa'daki e, Güllü Agop Tiyatrosu'nda oynadı. Fakat onu izleyen seyirciler vatan aşkıyla, hürriyet aşkıyla, millet sevdasıyla coştu ve sokaklara döküldü. Bunun faturası, bu coşkunun faturası ne yazık ki yine Namık Kemal'e kesildi ve bu sefer de sürgün rotası Kıbrıs'tı. Kıbrıs'a sürüldü. Birçok kez burada sıtma hastalığına yakalandı. Benim babamın bir sözü var. Ee, daha doğrusu o bize hep söylüyor ama kimden duyduğunu şu an hatırıma gelmedi. Şairler Allah'ın kelam sıfatıdır der. Ee, gerçekten de öyledir ve şairler duygusal insanlardır. Ee, Kıbrıs'ta çektiği zor günler, yaşadığı zor günler, çektiği sıkıntılar ve her şeyi bir tarafa bırakalım. Ee, kendi ülkesinin yönetimine olan kırgınlığı ve kızgınlığı e, Namık Kemal'i daha da coşturdu. Daha da yazdıkça yazdı ve muhteşem eserler ortaya koydu. Sürgündeki cezası bitmişti. Tekrar İstanbul'a döndü. Tekrar bir kahraman gibi karşılandı. Ve bu sefer bu karşılanmanın duygusal coşkunluğu da ona Hürriyet kasidesini yazdırdı. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim. beşinci Murat daha tahta çıkalı doksan üç gün olmuştu. Fakat e, sağlık sorunları nedeniyle, akıl sağlığı sorunları nedeniyle tahttan indirildi. Yerine de bizim İttihatçıların çok fazla anlaşamadığı Abdülhamit geldi. Ee, bir ilk gelişinde bir Osmanlı Anayasası kurulmak üzere, Osmanlı Anayasası çıkarılmak üzere bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun içinde Namık Kemal de vardı. Fakat Namık Kemal hukukun ve anayasanın her şeyden üstün gelmesi gerektiğine inanıyordu. Gerekirse beşinci Murat gibi Abdülhamit de iner tarzındaki sözleri yüzünden başı belaya girdi. altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat e, bu cezadan affedildi ve yatmadı. Hapis cezasını atlattı ama ne yazık ki sürgünü atlatamadı. Girit'e yollanmak istendi. Fakat daha sonra kendi ricasıyla Midilli'ye gitti. beş yıl boyunca Midilli'de kaldı. Midilli'deki bütün kaçakçılığı önledi. E, halkın refah seviyesi arttı. Hazinenin gelirleri arttı ve yirmi tane ilkokul açtı. Bunun üzerine de e, Nişani Osmanlı denilen bir hizmet madalyası kendisine takdim edildi. <laughs> Ne var ki iyinin kaderi hep e, zor günlerdir, sıkıntılı günlerdir. Dürüst, namuslu insanların kaderi, e, yaşantıları zorluklarla doludur, yolları dikenlidir. E, kaçakçılığı önlediği için çok fazla şikayet gitti hükümete, e, yanlış istihbaratlar gitti, e, yanlış jurnaller gitti. Bunun üzerine de <laughs> Midilli'den de tekrar sürüldü, Rodos'a gitti. Sakız Adası'nda hastalanan Namık Kemal iki Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz günü henüz kırk sekiz yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Adada bir caminin haziresine defnedilen Namık Kemal'in naaşı sağlığında bulunduğu vasiyeti üzerine Gelibolu'ya nakledilerek Bolayır'da Orhan Gazi'nin oğlu Şehzade Gazi Süleyman Paşa'nın türbesi yanına gömüldü. Kıymetli arkadaşlar, bu videoyu izlediğimizde, izlediğinizde hafta sonu olmuş olacak. Sokağa çıkma yasağı var. Ee, Vatan yahut Silistre eserinden esinlenerek Namık Kemal'in Vatan ve Namık Kemal adı altında bir film vardır. Ee, bunun iki versiyonu vardır. Özellikle Cüneyt Arkın'la olan çok güzeldir. Lütfen bu fırsatı, bu zamanları fırsat bilelim ee, ve bu filmi izleyelim. Hep söylediğim gibi bu videoların, bu kanalın abonelik kaygısı yok, izlenme kaygısı yok. Amacımız bir kişi. O bir kişi de şu. Bizim bundan sonraki, daha doğrusu e, örfümüzü, adetimizi, milli değerlerimizi, milli şuurumuzu, ruhumuzu Gelecek nesle aldığımız emaneti gelecek nesle aktaracak kişiler biziz. Biz doğru bir şekilde anlatırsak, anlattığımızda da e, bunca kafamıza çelebilecek şey varken, işte çok farklı sahte sanal ama renkli dünyalar varken o bir kişiyi tutup da bugün Namık Kemal videosunu izletebilirsek, manevi anlamda o Namık Kemal'e e, bir Fatiha okutabilirsek, milli bir fert olarak milliyetçiliği, hürriyetperverliği, dik duruşlu, şerefli, onurlu, namuslu, vatanına hizmet eden Namık Kemal'in değerini o bir kişiye verebilirsek, işte biz gerçekten amacımıza ulaştık demektir. Kıymetli izleyenler, rehberimiz bugün gayreti merdanedir. Her taşımız bir nice canedir. Cane değil bugün meyil şanedir. Arş yiğitler vatan imdadına. Yâre nişandır tenine erlerin. Mevt ise son rütbesidir askerin. Altı da birdir, üstü de birdir yerin. Arş yiğitler vatan imdadına diye kükreyen Namık Kemal'i anmanın huzuru, şerefi ve mutluluğu içerisindeyim. Hepinizi nizamın sahibinin sonsuz kudretine emanet ederim. Ağzınızın tadı daim olsun.